E ne diyecekler? Ben, bana de atmadıkları iftira kalmadı. Naylon faturasından, FETÖ'cüsünden bilmem nesine kadar. Ben zaten yemediğim bok kalmadı ki ben gençliğimde, yirmili yaşlarımda. Ben artık kendimi çok sıyırmış bir kadınım. Yani o kadar üzülüyorum ki bak o kadar net konuşuyorum. Sesim geliyor mu benim şu an?
Geliyor, evet, seni dinliyoruz.
Evet evet geliyor geliyor.
Ya, yani o kadar çok bazı şeylerden yani yılmış, bunalmış, bıkmış yani o, o ne diyecek, bu ne diyecek, şu ne diyecek diye yaşayam. Yani annemin doğdum, bunun mücadelesiyle yaşıyorum zaten. Doğduğum günden beri, doğduğum günden beri Allah yürü ya kulum dedi diye adama şey yaptı. Onu, onu, o, bu, şu. Gerçekten insanların bakın ben çabaladım. Allah bana yürü ya kulum demedi. Demedi. O zaman herkese yürü. O avukatın söylediği kısmı bana da o mesajları yüzünden söylüyorum. Allah sana da mı yürü ya kulum dedi diye mesaj okudum bir tane de. O yüzden söylüyorum. Bana demedi Allah yürü ya kulum diye. Ben uğraştım, çabaladım. Didindim, tırmaladım. Üstüme geldiler, daha çok yapmaya çalıştım. Babam beni evden, senin evin bereketi yok diye evden kovdu. Ben vergi rekortmeni olarak babamın evine geri döndüm. Bundan yüz yıl önce, kaç yıl önce sırtıma tekme atarak ben neler yaşadım. Çalıştım, didindim. Kötü, Allah kötülerle karşılaştırmasın dedi annem. Evden çıkarken gerçekten karşılaştırmadı beni ama. Ben tanımam, kim bilmem, kara, bahis sitesi, o bu şu, kim yapıyor bunu bilmem. Bana herkes dedi ki şimdi nasıl zengin adamlar senin peşinden koşacak, boşandın. Hiç kimse benim peşimden koşmadı. Hiç öyle bir adam da gelmedi. Ben hep kendim yaptım. Kendi çantamı kendim aldım. Kendi takımı kendim aldım. Kimse bana hiçbir şey almadı. Bununla ilgili de bir sürü şey yaptı. Kesin zengin bir sevgilisi vardır da o. Ya yok abi, benim öyle bir sevgili yok, öyle bir adam. İstemiyorum da zaten öyle bir adamı. Varsa tırnağın başında kaşırsam alırım ya.
Ee,
Sabah bir kalktım, tam es konuşmayı bilmiyorum ama ne, ne iş ben ne diyor ben bana bana bahis
Söyle.
Selin, e, Selin bir anda senin de zengin bir hayata kavuşman o dönem dikkat çekmişti.
sitesinden mi kazandı diyorsun. Ya kırk milyon üstü vergi vermişim, biraz bir şeylerim olsun ya.
Çalıştım da kazandım diyorsun.
kırk milyon üstüne vergi vermişim beş sene, biraz bir şeylerim olsun ya. Anlamıyorum ben. Ne yapayım? Kapatayım mı?
Hayır ama şunu diyecek kadar iddialısın. Eğer bir kara para aklama olayına karıştıysam...
Varsa Allah aşkına beni Taksim Meydanı'na götürün. Orada ipi koyun, ben kendimi asacağım. Kimse beni asmasın. İntihar edeceğim. Kara parayla ilgili bir şey varsa. Öyle bir şeyim varsa al işte. Kazandığım yer belli. otuz dört tane şubem var. Bir şubemi ben altı yüz elli bin T L'ye, yedi yüz bin T L'ye verdim. Onun içinden bana kalan yüz elli bin T L para ona buna gidiyor. Bana kalkmış diyorlar ki sen de mi dört milyonu beş milyonu şube ver. Yok abi, beni bana kimse öyle bir şey teklif etmedi. Ben o paraları ver, veremem. Dilan Hanım veriyorsa da helal olsun.
Ne diyeyim?
Selin, e, Masak seni de mi inceliyor?
E, herkesi inceliyorlar, herkese bakıyorlarmış. Baksınlar. Ay zaten ne olur baksınlar ve hemen sonuçlansın. Çok uzun uzadı yani. Gerçekten kim ki suçluysa girsin hapse, kim ki suçluysa cezasını çeksin. Çok uzadı. Kimse savaşı da konuşmuyor. Herkes önce savaş konusunu açıyor, sonra bunu. Hiç kimse savaşı da merak etmiyor şu an sanki. Herkes bu konunun üzerinden gidip gidip duruyor.
Çünkü bu konu gündemde Selin. E, tabii ki insanlar konuşacak.
Senin serzenişin biraz da
Aşkım konuşsunlar ama gerçekten kim suçluysa belli olsun artık, onu söylüyorum ben.
Selin, senin serzenişin biraz da kurunun yanında yaş da gidiyor diyorsun aslında sen.
Bir, hayatım eğer ki bak Dilan veya kardeşim Kaan Ciğerci bunu yaptıysa girsin hapse. Kız, kız yapmadım diyor. Eğer yaptıysa girsin hapse. Storylerinde yapmadım diyor birçok insan gibi. Di, di, diyor mu demiyor mu? Diyor.
Evet.
Bilmiyorum diyor. Diyor değil mi?
Evet.
Diyor. Şimdi Allah var diyor. E şimdi bu o, o ortada bu olay böyle bir şey varken, daha kesinleşmemişken ben niye bir, şimdi bir şey söyleyeyim ki? Herkes iyi olsun, mutlu olsun. Sonuç neyse de, devletimiz boynumuz kıldan ince. Neyse sonuç göreceğiz. Ben sabırlı bir insanım ya.
Müe- müebbet yatmaya hazırım diyecek kadar iddia.
Ay hangi müebbet? Kendimi öldüreceğim lütfen rica
Kendimi
Onda,
ediyorum.
asacağım diyor.
ondan öncesinde de böyle bir şey söylediği için tekrarlıyorum.
Evet. Kendimi asacağım diyor.
Ama yani bu çok yanlış bir şey. Yani bak şu an ben düzgün bir insan olduğuma gerçekten şerefli, şerefiyle, namusuyla ve benim bir yaşına yakın bir evladım var. Ben kızımın geleceğini, onun, bunun bilmem ne hayallerini kurarken şu an ben hayallerini yaşayan, ne, net hayallerini yaşayan bu dünyaya gelmiş bir bireyim. Ve kırk yaşındayım. Ve gerçekten her şey iyi olsun, mutlu olsun, işime bakayım, bütün gün aşağıda dükkandayım. Hani insanlar şimdi bana ağladım diye sakın bana şey yapmasınlar. Gerçekten sinirden akıttığım bir gözyaşı bu. Yani günlerdir bana mesaj atıyorlar. Sıra sana gelecek bilmem. Beni de psikolojik olarak çok demoralize ettiler. Hiç belli etmedim. Türkiye'nin en ünlü insanları masaya yatırıp benim içimi deştiler ya. Deştiler böyle otopsiye yatırır gibi. Ben biraz ben böbreğindeyim, sen dalağla, dalağla ilgili konuş. Yani bildiğim bana böyle otopsi yaptılar. Ama nerede? Her şeyi söylediler. Naylon fatura dediler. Plastik fatura dediler. E, kağıt fatura dedi. Nerede? Ne oldu? Yok. Yok, niye bunu bana yaptınız?
Evet.
Niye benim travmalarımın içine travmalar soktunuz? Bak şimdi de gene bir şey çıkıyor. Şimdi de bir şey çıkıyor kara parayla ilgili. Eğer ki böyle bir şey yaptıysam Allah yukarıda, lütfen beni şu an gelip Nişantaşı'ndaki şubemden alıp hapse atsınlar.
Psikolojimi de bol. Yani bu şimdi kalktım, bir sabah kalktım bununla uyanıyorum ya. Lütfen rica ediyorum, siz işinizi yapın kızlar. Murat Bey de yapsın.
Evet.
Feyza Altun da yapsın. Siz işinizi yapıyorsunuz. Ama e, işinizi yaparken de bu konu uzayınca insan şimdi e, ben temizim, inceleniyorum. Her gün lütfen beni konuşun. Ama lütfen ben temize çıkınca da beni konuşun.
Tabii ki,
Konuşalım.
Rica ediyorum.
tabii ki, tabii ki, tabii ki onu da
Rica ediyorum. Bak kaç senedir tanışıyoruz.
Evet.
herkes için geçerli bu şey Selin.
Lütfen. Bak Nursen benim kaç senedir, bak, bak şu an bir Selin, Nursen, Müge ve Gülşen olarak konuşuyoruz.
Hı hı.
Evet.
Hep kötü haberlerimi de yaptınız. Yapmayın diye bir kere aradım mı?
Hayır.
Yok, yok.
Aramadım.
Hayır.
Hiçbir kere ya yapmayın kızı uzatmayın dedim mi? Lütfen ne
Yok yok.
Yok.
olur.
Hayır, hayır, hiç.
Birinizi
Hayır, hayır.
Hayır.
arayayım dedim mi? Demedim.
Hayır.
Demedim.
E çünkü işinizi yapıyorsunuz, olacak bunlar. Ama rica ediyorum bu olaylar ya her gün beni orada döndürün ama tek ricam ben temize çıktığım zaman kara parayla ilgili. Bu arada şu an kimi araştırırlarsa araştır, araştırsınlar.
Hı hı.
E, incine cinci bir şey çıkabilir herkeste. Benim de hatam olabilir. Hatasız kul olmaz. Hani ne bileyim vergimi öderken geç mi ödedim? Bir şey mi yanlış mı yaptım? Yani o, olabilir, yanlış da yapabilirim ben. Hani şirketimle alakalı bilmiyorum ama ne, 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 hani bir şey çıkar.
Hı hı.
Ama kara parayla ilgili bir şey çıkarsa, bana haram parayla ilgili, bunlar bu konuyla ilgili bakın.
Hı hı.
Bir şey çıkarsa rica ediyorum ben yani kendimi öldürürüm.
Evet.
O kadar eminim, o kadar net bir kadınım. Ben bir ürün çıkartmadan önce onaylarımız tamam değil mi? Fransa'dan dermatologumuz geldi. Bak ama ama bir şeyler açık değil mi? Bunlar süper değil mi? Tamam. Ha, aman aman benim linçler hele mahvolurlar. Bakın Chanel'in sahibine ulaşamazlar, bana gelirler. Dükkanım burada. Ben ulaşılabilir bir marka sahibiyim arkadaşlar.
Evet.
Evet.
Ben her şeyime dikkat etmek zorundayım.
Peki.
Evet.
Peki sonuçları da mutlaka burada açıklayacağız Selin
Evet.
Lütfen
zaten.
Sen sen yeniden bağlanırsın hatta hatta Selin konuk
rica ediyorum. Hayatımda ilk defa böyle bir telefon konuşması yapıyorum.
Evet.
olarak konuk olarak da alırız seni.
İçimden geldiği gibi konuştum. Televizyonda gibi konuşmadım ben şu an.
Evet.
Evet, içinden geldiği gibi.
Lütfen.
E konuk olarak da seni alırız burada. Tamam?
Aşkım temize çıksın da olaylar kapansın.
Tamam. Aynen. Aynen.
O zaman gelirim.
Gelirsin.
Tamam.
Sorun yok. Magazinden yani her şeyde yani gerçekten işim dışında ve insanlar takipçilerim dışında, ha bir de bana terapi gibi gelen onlar. Ben onlara yanlış yaparsam takipçimi veya benim ürünümü kullanan Allah beni taş eder.
Evet.
Gerçekten ya ben böyle bir şey mümkün mü ya? Kara para nedir ya? Kim yaptıysa, kardeşim de yaptıysa, annem de yaptıysa, Dilan da yaptıysa, o yaptıysa, bu da yaptıysa lütfen ortaya bir an önce çıksın. İçimden soğudum kozmetik sektöründen.
Evet. Peki çok teşekkür ederiz.
Selin çok teşekkür ediyoruz bağlandığın için.
Çok teşekkür ederiz bağlandığın için.
Rica ederim.
Görüşürüz.
Ne olursunuz bu olaylar kapanınca da geliyorum oraya.
Geliyorsun.
Gel, gel, gel.
Anlaştık. Anlaştık. Görüşürüz Selin.
Evet.
Bay bay, hoşçakalın.
Hoşça kal, hoşça kal. Neyse en azından bak birisi konuşmamızın üzerine siz işinizi yapıyorsunuz diyor.
Hakaret ya da tehdit gelmiyor yani.
Hayır, aynen öyle.
<laughs> Çünkü biliyorsunuz sorgulamıyor.
Sorgulamıyor ya da.
Niye böyle yapıyorsun? Yok o mu var, bu mu var, şu mu var gibi garip garip sorulara maruz kalmıyorsunuz. Tehdit almıyorsunuz. En azından biri diyor ki işinizi yapıyorsunuz. Olaylar bittikten sonra size bu konuda gerekli açıklamayı da yapacağım diyecek kadar da soğukkanlı. Evet, bir ara duygusallaştı, ağlamaya başladı ama şimdi bu güzellik salonu adı altında yapılan ve devam eden soruşturmalarla ilgili e, sektördeki bazı isimlerin sinirleri bozuk. Bunlardan bir tanesi de Selin Ciğerci. Çünkü takipçi sayısı da çok. Ağlamasının nedeni sinirlerinin bozukluğu.
Bozuk olmasın.
Artık koptu ip şey anlamında, e, psikolojik anlamda.
Aşkı Memnu.